Merhaba herkese. Bugün sizinle origamiden bir kalp yapacağız. Bu yüzden önümüzdeki gördüğümüz kağıtlardan bir tane rengi seçip burada da şemamızın nasıl okunduğunu göreceğiz. Ben bir çıktı aldım. Bu kalbin aşama aşama, bakın altı tane aşamadan oluşmakta. Bunların nasıl yapıldığını size göstereyim. İlk önce bakın, ilk şemamızda diyor ki kağıdımızı kareye çevirin. Ve şuralarda gördüğünüz kesik kesik olan çizgiler bize kağıdın nereden kıvırmamız gerektiğini gösteriyor. Şu kesik kesik çizgiler ve şu üstündeki oklar kağıdın nereye doğru çevrilmesi gerektiğini, yani şu şekilde kıvırın veya bu şekilde kıvırın diye bize söylüyor. Burada da aynı şekilde kesik olan, kesik kesik olan çizgilerden bizim kağıdı bu şekilde çevirmemiz gerektiğini bizlere söylüyor. Bakın burada da altta kesik kesik olan, yani okun, e, gittiği yöne doğru kağıdınızı buradan şuraya doğru kıvırın diyen bir şemamız var. Hadi şimdi başlayalım. Bakın ben burada sarı, pembe ve kırmızı renklerimi dizdim. Şimdi ben istiyorum ki sizinle daha rahat görmeniz için bu sarı kağıtla bir çalışma yapalım. Bunlar da kenarda bizi beklesin. Şimdi kare nasıl yapılır? Kağıdımızın genelde şuradaki bir köşesini, herhangi bir köşesini aldım. Ama diyelim ki bize yakın olan köşeyle başlayalım. Bu köşemi aldığım gibi bakın burası çok sivri olacak ve kağıdın geri kalan kısmını, kısa olan kısmını biz kağıt boyunca dümdüz gelecek şekilde kağıdımız, bakın. Biz buraya bunu hizaladık ve burayı güzelce artık katlayabiliriz. Katladığımız yerde de bakın burası fazlalık. Bu fazlalığı isterseniz makasla kesin, makası olmayan da şöyle yapabilir. Bakın burada zaten görünüyor izi. Ve ben şöyle yapıyorum. Makası olmayan arkadaşlarımız için başka bir yöntem. Tam bu çizgiden şurayı katladığımız yer, yani bize fazlalık gelen yer, yine köşeyi buradan tutturarak kağıdımızı bakın tam olarak kıvırıyorum. Fazlalık olan yeri sınırdan kıvırdım. Bu sefer de burayı güzelce yırtabilmem için tırnak uçlarımla bir kere daha güzelce eziyorum, eziyorum ve ezdim. Şimdi gelin yavaş yavaş yırtıyorum.
Baktınız ki yırtarken yanlış gidiyor. Hemen durun. Bir kere daha tırnakla bastırarak işleminizi bitirin. Şimdi fazlalık parça ihtiyacımız yok. Dursun bir kenarda. Başka işlem için lazım olabilir. Şimdi karemizi elde ettik. Şimdi bakalım şemamızın burasındayız. Şema diyor ki bize kağıdımızın ortasına, yani burada bir tane çizgimiz var. Buradan da bir tane yapalım diyor. Gelin yapalım bir tane daha çizgi. İşte burayı da yaptık. Açtım. Ve şimdi bakalım açık olan diğer şemamıza. Şemanın bakın e, diyor ki neredeyse şu bölümün yarısı şurası oluyor. Buradan diyor kağıdınızı kıvırın öne doğru. Hadi biz de kıvıralım. Şu noktadan öne doğru kıvırdım. Sonra bakıyorum diğerine. Sonra diyor ki alt tarafı bakın yarıdan daha fazlası, yani şurası oluyor. Burayı kıvırın diyor. Yani sonraki şemaya baktığımızda alttaki şu sivri uç bu kağıdın tepesine gelmesi lazım. Yani kıvıralım bakalım. Bakın ortaları da e, kaydırmayın. Ortadaki çizgimiz diğer orta çizginin üstünde olmalı. Şimdi katladım. Gördük değil mi? Ve şimdi buraya geçtik. Artık sonraki aşamada aynı şema görünüyor. Şimdi de diyor tam ortada katladığımız şu çizginin şurası diyor şuralardan bir kere katlayın içe doğru. Arkadaşlar kağıdımızın ortasından şu kısımdan bakın burada da azıcık pay olacak şekilde nasıl kıvırıyoruz? Şu çizgimizi, yani buradaki düz çizgiyi şuraya getiriyoruz tam orta çizgimize ve buraya bastırıyoruz. Aynısını bu tarafa da yapıyoruz ve burayı bastırarak kalbimizin bu aşamasını bakın buradaki gibi yapmış olduk. Şimdi de bize diyor ki kağıdımız, bu kağıdın şu uç kısımlarını biz kağıdı önce bir çevirelim. Çevirdiğimiz gibi şuralarda arkaya doğru kıvırın diyor. Biz de onları şöyle kıvıralım. Sonra buradan da aynı işlemi yapalım. Yaptık. Bakın bu şekle geldi. Şimdi de diyor ki buradakilerini arkaya doğru kıvırın. Onları da kıvıralım. Yani azıcık şuralarına küt yapalım.
Kalp şimdi oldu mu? Oldu. Bakın. Sarı bir kalbimiz oldu. Hepinize kolay gelsin. Daha birçok origami şekliyle ve şemaları nasıl okuyacağımızı öğrenmek amaçlı bu videolarda tekrar buluşalım. Kolay gelsin ve hoşça kalın. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Abone olarak bizi takip edebilirsiniz. Daha çok farklı videolarla karşınızda olacağız. Bay bay.